Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Rusya'dan Türkiye ve Suriye açıklaması, A B D'ye sert eleştiri. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Washington'ın bölgede böl ve yönet taktiğini uzun zamandır desteklediğini savundu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'de kaos ortamından Washington yönetimini sorumlu tuttu. Lavrov, A B D güçlerinin Fırat'ın doğusunda yasa dışı şekilde bulunduğuna dikkat çekti. Terör örgütü P K K teröristlerini kastederek A B D bulunduğu bölgelerde Türkiye karşıtı ayrılıkçı ve silahlı grupları destekliyor diyen Lavrov, bu durumun haklı olarak Türkiye'yi endişelendirdiğini vurguladı. Rus bakan, A B D'nin P K K teröristlerini hem Türkiye hem de rejim güçlerine karşı kullandığını savundu. Lavrov, A B D'nin bölgede böl ve yönet taktiğini uzun zamandır desteklediğini vurguladı. Suriye'deki istikrarsızlığın nedeni olarak Washington yönetiminin politikalarını gösterdi. Lavrov, Rusya olarak Astana formatında Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediklerini yineleyerek Türkiye'nin terörden kaynaklanan endişelerinin giderilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Terörle mücadele konusunda Ankara ve Şam arasındaki bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli Adana Mutabakatını hatırlatan Rusya Dışişleri Bakanı, Türkiye ve Suriye arasındaki diyaloğu desteklediklerini bildirdi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.